Herkese merhaba arkadaşlar, ben Jhitol, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle söylemek istediğim birkaç şeyler var ilk videodan. Sezon 9 ve sezon 11 Türkiye Jhin birincisiyim. Bu kanalda genel olarak ağırlıklı Jhin videoları çekeceğim. Bütün ADC'leri veya mid laner'ları falan çekmeyi planlıyorum. Fakat genel olarak Jhin ağırlıklı bir kanal olacak. YouTube'da çok Türk Jhin ağırlıklı bir kanal olmadığı için ben çekme kararı aldım. Şunun kafasına bir vuralım, sonra konuşmaya devam ederiz.
Hareketin esin kaynağı. Sahne senin.
Evet. <laughs> Bunu fark etmedik. İkimiz de bitkinlik girmişiz. Kötü oldu bu. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayacağız artık. Karasat girdik. TR'nin yüksek elosundayız. Elmas elosundayız.
Seni gören nicenin nutku tutulur.
Öğretici bir video olacağını zannetmiyorum. Normal bir şekilde oynamaya çalışacağım sadece. Nasıl oynadığımı görmenizi istiyorum sadece şu an. Öğretici videoları, rehberleri sonra çekeceğiz.
Önceki harfler gizli.
İlk invade gittiğimiz için bu arada W açtım. Normalde tabii ki de Q başlanıyor şimdi. Invade'den de görmüş olduğunuz üzere bir kill aldık. Fakat base atmama izin vermediler.
Başka hiçbir şey.
Çok sıkıntı matchup aslında Lucian Alistar. Lucian değil aslında da Alistar sıkıntı matchup. Bildiğiniz üzere ne hasar vurabiliyoruz ne de menzilinden çıkabiliyoruz. İşte orada da Maokai devreye girecek.
Sanatım sayesinde hafızalarını kazanacaksın.
Güzel, kaçırdı. Kaçıracağını biliyordum.
Hadi bakalım.
Maokai niye bu kadar geri oynuyor anlamadım ama. Yani şu an Alistar yarı candayken oynamamız lazım. Tüh, W kaçtı. W kaçmasaydı dördüncüyü vurup yok edebilirdik. Alistar canını pasifiyle doldurmadan bunları girip öldürmemiz lazım yani. En azından bir trade'e girip canlarını hafif de olsa azaltmamız lazım. Şu an Maokai niye böyle oynuyor bilmiyorum.
Sihirin havasını içecek.
Şöyle ikisine birden Q, çok güzel.
Bu kompozisyonun bir büyük gerekiyor.
Çok güzel. Karası dağılık.
Duracaksın.
Temiz, çok güzel. Gerçekten çok güzeldi. Şifası olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden flash dördüncü vuruşu atmak istemedim.
Kan farklı renklerde aksa işin daha kolay.
Kara satımız hala cooldown'da ama şunu vursak uf çok güzel oldu gerçekten. Şu vuruşla yok ettik adamları. Alistar'a bir daha girmek lazım. Lane'i itmeyeceğim. Alistar yaklaşmak zorunda kalsın diye. Ah, minyon kaçırdık.
Sejuani yengeci alabilir kendi şu an yani. Bir şeyde yok, bir baskı yok map'te, o yüzden gitmeyeceğim yardıma. Maokai'nin biraz daha şey oynaması lazım ya. Çok güzel, şifaları yokmuş.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Bunu dive'layabiliriz ama dördüncü vuruşumu almam lazım ya. Çok güzel, şifaları varmış ya da yeni mi geldi anlamadım ki. Beni niye pingliyorlar anlamadım gerçi. Çok özel bir şey de yapmadım yani orada. <laughs> Lucian kötü oynadı sadece.
Son perde.
Şunu aldık. Şu minyonları aldık. Tamam, sıkıntı yok. Hızlıca bir base atalım. İtemimizi alalım. Bu oyun ben Gale Force alacağım. Klasik zaten Jhin itemidir.
Perde kalkmadan önceki
Bu oyun ikinci item olarak tahsildar almayı planlıyorum. Çünkü normalde tabii ki de Lucian Alistar'a karşı ikinci item tahsildar. Önde olsak bile bizim şu anki olduğumuz gibi iyi bir item değil ama karşıdaki şu ikisi çok hassas olduğu için tahsilleri bunlara karşı birazcık daha iyi kullanabilirim bu oyunda diye düşünüyorum. Birazcık daha assassin gibi oynayacağız bu oyunu. Dümdüz kafa atmayacağız. Çok güzel topta Sejuani ultisini tutturdu. Bir kill aldılar. Çok güzel. Bu oyun biraz ağır kazanıyoruz. Katarina'mızda 4-0.
yoksa yüzüm mü?
15 FF vermeseler güzel olur. <laughs> Kısa bir video olmasın ilk videodan. Şimdi bunları öldürmüş olmamıza rağmen ve hatta benim 3-0 olup item anlamında çok önde olmama rağmen bunlara yanlış bir şekilde girersek hala kaybedebiliriz trade'leri. Katarina Roma geldi ama ne yazık ki totem vardı burada. Alistar'da Hex Flash var mı bilmiyorum. O yüzden şu bölgeye çok yaklaşmak istemedim. Çünkü hala dediğim gibi kaybedebiliriz trade'leri.
Biri beni
Boşuna spell vermeye gerek yok şu an.
edeceğim.
Şöyle bir yaklaşıp vurmak istiyorum ama Maokai'nin E'si çok güzel. E'si herhalde diye düşünüyorum şu attığı şey ama bayağı iyiymiş. Görüş, çok güzel görüş veriyor. Jhin'in E'si gibi değil. Kontrol totem'i Jhin'in E'sini engelliyor bildiğiniz üzere.
Muhteşem.
Çok güzel. Sıçra aldık.
Bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Seni meşhur edeceğim.
Aa, Taliyah geldi. Taliyah'ın gelmesi sıkıntı oldu. Fakat Taliyah'ı da neredeyse tekledik. <laughs> Maokai'den garip bir flash geldi. Şimdi şuna girmem lazım ama çok güzel, tamam. Kombosunu yemek istemedim. Kled geliyor. Kled ulti atar mı? Bilmiyorum ama benim ultim var. Yani en kötü ihtimalle uzaktan şey yaparız. Ultiyi açalım. Slow atalım. Ah, son mermiyi kaçırdık. Ah, birine vurdum yine. Alistar'a vurmuşum son mermiyi yine. Katarina orayı toplar zaten. Aa, W'yi kaçırdık. Çok kötü oldu W'yi kaçırmamız. Lane'i hemen hızlıca itmemiz <laughs> lazım ama 4 mermi olduğu için itemiyoruz.
Yandı gizli.
Katarina oraya oynar. Katarina oraya oynar. Katarina oraya oynayamadı. Hadi şuradan. Ah, bir Q'muzu atabileydik. Alacaktık. Kötü oldu bu. Neyse, yine sıkıntı yok. Yine de çok öndeyiz. İtemimiz bitti özellikle. İtem ve botu bitirdik. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum Lucian'ın aldığı bu kill'lerin. 5-0'ımız. 5-0 bir şey, 5-1 bir ADC'niz var. 6-1 bir Katarina'nız var. 3-1 bir jungle'ınız var. Yani bu oyunu alamazlar. Yani Lucian eskisi gibi, eski sezonlarda olduğu gibi rahat rahat eritebilen bir karakter değil tankları. Eskiden çok güzel eritirdi. Şu an ne assassinleyecek bir damage'i var, ne tankları eritebilecek bir hasarı var. Sıkıntı yapmayacak o yüzden Lucian'ın aldığı 3 kill.
Her gösteriden önce
Bu oyun en sıkıntı char Alistar'la Kled olacaktı. Onlar da zaten yani o kadar da sıkıntı yapabilecek şeyler değiller.
hareketin
Çok güzel, şunu vurduk. Bir şey yapamaz bu. O yüzden şey yaptım. Atmasına izin verdim. Yakında oynadım. Lucian'ın uzak olduğunu gördüm.
sanatın sayesinde hafızaları kazanacaksın. Yeni bir akım başlatsın.
Lucian nerede onu bilmiyorum ama. Çok güzel bozduk base'ini. Base atmasını istemiyorum açıkçası. Attı ama yani saçma bir yerde attı. Çok minyon kaybedecek çünkü buradan. Bir wave kaybedecek direkt. Düz bir wave kaybedecek. Şu dördüncüyü vurmak istedim Alistar'a ama dürtmemize çok izin vermeyecek. O yüzden plate alalım bari. Maokai bloğundan yüzünden bir şey yedik. Kule hiti ama sıkıntı yok. Can çalmamız çok yüksek. Of, çok güzel bir hit yedi.
İtemini bitirmiş Lucian. O yüzden hasarı yüksek olacak ama bir şeyler denenebilir hala.
Kompozisyon kusursuz olana kadar beklemeliyim.
Çok güzel dönüşmeden kestik. Onu da Gale Force'la aldık. Biraz çalmış gibi olduk hatta ama iyidir, iyidir. Kill'leri almamız iyi. Kill'leri salmayın yani. Kill salmak çok iyi bir şey değil. <laughs> Özellikle TR'de.
Her gösterimde bu son doğru.
Aa, ona menzile girmişti aslında. Niye atlamadı bilmiyorum.
Kendimi kandırıyorum.
Atlasak kule altına çekecek Lucian onu E'siyle de ne bileyim. Hasar yeter mi ki? Gerçi yetebilir. Hızlıca lane'i pushladık. Bu adamı kule altına birazcık dürtersek ultimizle işi bitirebiliriz. Tamamlayabiliriz. Ama Alistar'ını bekliyor adam.
Şahane.
Uf, kritik vurmamız çok iyi oldu orada. Artık sıkıntı, artık ölebiliriz. Bitkinliğimiz var hala. İş yapabiliriz o yüzden. Lucian'a karşı. Çok güzel. Onu tutturamadık ama şunu şurada ve şurada. Tamam, çok güzel. Alistar'ın da sıçrasını almış olduk.
Bana şarkı söyle.
Lucian'da sıçra attı, evet. Şifasını da attı, sıçrasını da attı. Çok güzel oldu bu. Spelllerini atmalarına rağmen kill verdiler bize. Biz şu an durduramayız. Gerçekten biz hiçbir şey durduramaz şu an yani. Neredeyse sıfırdan tasdikleri alacak paramız var. Şimdi burada base atmak aslında idealdir ama Sejuani,
İçimdeki cevher sadece
şuna direkt girelim. Sejuani inşallah Blue'ya girmez. De girdi. Yapacak bir şey yok. Biz base atarsak burada Sejuani bizi pinglemeye başlayacak. O yüzden mecburen biz şuna başlayalım erkenden. Sejuani gelirse gelir. Gelmiyor hala. Gelse güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Şu an bu dağ ejderini almak daha worth.
önceki an tam bir eziyet.
Katarina'ya doğru erkenden gitseydik Katarina bize E atıp kurtarabilirdik. Ama olsun. Dağ ejderini istedim ben açıkçası. Bu oyun bot olarak ne tercih edeceğiz? Şu fight izleyek de bir.
Tamam, kaybettiler. <laughs> Bot olarak yani Merkür aslında iyi gider bu oyuna da. Niye iyi gider? TF'nin point and click stun'ını engellemek için. Çok vakit harcadık bu arada. Bir alalım gidelim de. Niye atiklik aldım? Atiklik şu an zaten öndeyiz. Şu an bu karakterler pozisyonumuzu iyi aldığımız sürece bize yetişip bizi öldürebilecek karakterler değil. O yüzden Merkür veya işte Armor botu alma, Ninja tabi alma gereği duymadım açıkçası. Pozisyon almamız yeterli sadece bu oyun. Zaten çok öndeyiz çünkü. Bizi öldürebilecek hasarları şu an yok.
Hepsi sanatsever.
O hani Taliyah, Kled'dir, onların aynı anda bize dalması lazım. Onlara aynı anda dalabileceği bir pozisyona giriyorsak zaten o bot kurtarmaz bizi. O mantıkla zaten gerek duymadım bu oyun. Alistar'ın CC'leri de zaten zıplatma CC'leri olduğu için, havaya kaldırma olduğu için çok bir anlamı yok Merkür almanın CC azaltmak için.
Simetri ne kadar da sıkıcı.
Şuraya bir totem atayım, ne olur olmaz. Ben az totem atan bir oyuncuyum bu arada. <laughs> Ne yazık ki. Burada bir yerde totem var bence ama nerede tam bilmiyorum ya.
Aceleye gelmez. Nadiredir görkemli.
Hop şunu düşürdük, çok güzel. Hop onu aldık. Onu aldık. Çok güzel. Yok ettik.
Millet yüzler gülsün.
Kata da onu aldı. Çok güzel. W'muzu kaçırdık. Kötü oldu. O riskli oldu biraz. Ama güzel de aldık. FF vermeleri lazım aslında. Bak Seci önde FF yazdı. Fakat bekleyip göreceğiz. Şimdi vermezlerse 5 dakika sonra oyunu bitireceğiz. Şu wave'i de aslında evet itmemiz lazım. Kule altına girsin wave.
Eksik.
Tenno gitmek istiyor oraya ama oraya gitmenin çok bir anlamı yok. Yani dakika 16'da her yer açılmış zaten. Tam oyunu bitirmek için faydalı olabilir ama bir ADC olarak üzerimde 2K gold varken ben gitmek istemiyorum açıkçası oraya.
Gerçek yüzümü
Şöyle yapalım. Görüşünü uzak görüş yapmanız gerek. Bak sıfır totem, gördüğünüz üzere sıfır totemdeyiz şu an. Görüşü uzak görüş yapın. Çok işinize yarar gerçekten. Ben yapmayı unuttum. Ve bana bakmayın, siz yapın. Benim gibi olmayın. Orada bir fight çıkmayacak bu arada. Yapamazlar çünkü. Çok öndeyiz. Bize dalmalarının bir yolu yok. Yani oraya gitmeye bile gerek yok. Onu yeseydi güzel olacaktı.
kusursuz işler bekleniyor.
Çok güzel.
<laughs> Oha! Çok o kadar zor bir şey de yapmadım ki niye bu kadar ping aldım anlamadım. Kule altı Alistar'a dalmak biraz sıkıntı ama güzel, 10 kill de aldık. Bug olacak büyük ihtimal. Çok güzel oynadık. Çok güzel. Yok ettik adamları. 4'te 4 aga. Penta gerek yok. Biz main olarak 4 yeterli. Penta'ya boşuna gerek yok almaya. Zaten Alistar doğmuştu büyük ihtimal, Penta'yı vermeyecekti alsak da. Şunu vurduralım. Bitirelim oyunu. Salmazlar büyük ihtimalle. En azından şu vadiyi vurdurursak güzel olur. Çok güzel.
Sayesinde
Biz bunu keseriz bu arada. Çok güzel bir maç oldu bu arada. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Ah, ölmeseydik çok güzel olacaktı. Maç gerçekten bitmedi mi burada bu arada? Bitmezse komik olur maç buradan. Gerçekten bitmedi maç. Neyse artık bir dahaki <laughs> girişimizde bitiririz. O zaman orada görüşmek üzere. Tekrardan midi pushlamaya başladık. Nexus'a kadar. Şu an dümdüz Nexus'a gidip vurmaya başlasak zaten oyunu kazanıyoruz. Yine bir iki kill almaya çalışırız ama bu sefer oyunu bitirmeye çalışacağız gerçekten. Sejuani ulti bakıyor. Ya da <laughs> bakmıyor. Ya da bakıyor. Bilmiyorum. Şunu <laughs> Teemo'ya yedirteceğim. Çok güzel. Bir quadra daha gelir mi?
İşte son sahne başlıyor.
Bir tane daha quadra geldi aga. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Bilerek ping atıyorlar şu an bu arada. Olsun, çok güzel maçtı gerçekten arkadaşlar. Şu ana kadar videoyu beğendiyseniz lütfen yorum atıp like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.